Bir dakika, burada bir sürü malzeme var.
Evet.
<laughs> Bu malzemeleri bir söyler misiniz? Yani pazı, yoğurt, elma, ne yapacaksınız bunlarla?
Pazı. Pazı, lahana değil.
Elmalı, tarçınlı kurabiye yapacağız milföyde. Etli pazı dolması yapacağız.
Öyle bir tatlı mı yapacaksınız? Hı, evet.
Evet öyle.
Tatlı, pazı dolması.
Ve yayla çorbamız var.
Yayla çorbanız var.
Evet, etli pazı.
Yine böyle biraz iddialı gibisiniz. Yine böyle üç üründen bahsediyoruz galiba, değil mi? Yayla çorbası, elmalı milföy tatlısı, doğru mu söylüyorum?
Oo, çok kolay.
Tamam ve pazı dolması, etli pazı dolması.
Pazı dolması. Pazı dolması. Etli.
Güzel, sadece bir tane değil herhalde, bunun devamını <laughs> alacaksın değil mi?
Evet. Evet.
Tamam, o zaman sizi yerinize alalım.
Peki.
Ve bu üç tane ürünün malzemelerini toplaman gerekiyor. 45 saniyen var. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam o zaman. 45 saniyen başladı.
Dolap, dolap koş hadi. Milföy, et.
Haydi bakalım.
At, açık bırak hadi, açık bırak, açık bırak. Neyi alırsan. Yoğurt, yumurta, yoğurt, yumurta, hızlı, hızlı, hızlı.
Hızlan, hızlan, hızlan.
Hadi anneciğim, kıymayı, kıymayı, kıymayı aldım.
Yoğurt, yumurta.
Ha, yoğurt tamam.
Yağı unutma, hiçbir şey unutma.
Ha, hiçbir şey unutma anneciğim, hiçbir şey unutma. Kapat, koy.
Evet.
Hadi sıvı yağ, yanındaki salçayı al, yanındaki salçayı.
Bence yetiştiremeyecek bizi.
Koş annem, koş annem, koş annem. Hadi elma, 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 elma al da gel.
Evet, neler var? Hadi çabuk, pazıyı unutmasın.
Elma al anneciğim, elma pazı, elma, elma pazı, elma pazı.
Pazıyı unutmasın. Soğanı unutmasın.
Hadi anneciğim, hadi soğanı unutma, soğanı unutma. Koş annem, koş annem. Baharatları at, baharatları eteğini at, eteğini.
Hadi son 10 saniye.
Eteğini hadi Azize, hadi.
9, 8, 7, 6, 5, 4,
Eteğini at, eteğini. Pirinç, pirinç al, pirinç al, pirinç al.
Eteğinde kalacak pazı.
3, 2, 1, 1.
Pirinç orada. Koş, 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 at, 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 at.
Tamam, bitir, bitir, bitir. Güzel, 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 güzel.
Eteğini oraya koyması bile yetiyor, gördün mü?
<laughs> Evet, evet, evet. Gayet iyi gidiyorsun, gayet.
Güzeldi.
Evet, güzeldi değil mi? Bence de. Şimdi bakalım nelerim var? Her şeyin tamam mı? Yoğurdumuz tamam, yumurtamız, evet, milföyümüz, ondan sonra et, pazımız burada, elmalar, değil mi? Evet, burada da yoğurdum var.
Kuzuna bağlı ama biraz karışık bir menü.
25 dakika. Başladı. Hadi bakalım.
Kettle'a su koy, kettle'a su koy anneciğim.
Bir saniye, hemen şunu da yapıyorum.
Fırın çalışır, kettle'a su koy. Kettle'a su koy anneciğim, hadi.
Sadece fırını çalıştırdı.
Doldur, doldur, boğazına kadar doldur anne. Maksa kadar doldur.
Tamam.
Fırının derecesini kontrol etsin kızımız.
Tamam.
Dereceyi açmadı.
Çünkü derecesi açık. Evet.
Derecesine bak annem, derecesine bak.
Evet.
Tamam, bir saniye biraz ısınsın anne.
Tamam. Hızlanman gerekiyor çünkü 3 tane yemek yapacaksın.
Hadi bas, altına bas, tamam. Hadi anneciğim, hadi.
3 tane.
Derecesine bak, derecesine bak. 200 olacak, derecesine bak.
250'ye şöyle.
Evet.
Kap getir anneciğim.
Ne yapacak? Ne yapacak?
Pazıları bir yıkasın. Pazılarını bir yıka anneciğim.
Evet ama başka?
Çabuk çabuk kap getir, kapları getir. O büyük kapları getir. Ha? Tamam.
Tamam.
Kes saplarını, saplarını kes.
Milföyden mi başlayacak? Pazıdan mı başlayacak?
Onları bir ıslat bırak gel buraya, ıslat gel buraya.
Evet, hızlanman lazım. 24 4 dakikan var.
Hepsini neden yıkıyor anlamadım. Hepsini kullanmayacak ki.
Elmayı soy. Buraya gel. Buraya gel. Elmayı soy. Buraya gel.
Evet, sonun.
Eldivenini al, eldivenini al.
Bravo, bravo anneye.
Eldivenini al.
Anneye bir, evet çok güzel.
Hadi aşkım, hadi anne.
Hadi.
Soyu soyu ver. İki tane soy.
Evet, peki sizce kabuğuyla beraber yapsa olmaz mıydı ya?
Soy anneciğim.
Oysa telaş anında her şey olabiliyor.
Rendeni al. Ha anneciğim.
Oyalanma.
Rendele. Tavaya rendele, tavaya.
Tavaya. Gülsen annen.
Tavaya çabuk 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 çabuk.
Annen oyalanma dedi.
Tavaya rendele anneciğim, tavaya rendele. Öbür tarafı çevire çevire. Hadi tava, ocağa koy, ocağa koy, ocağa koy.
Evet. Yeter mi? Hadi.
Ocağa koy.
4 porsiyonluk yapmak zorundasın.
Ha.
2 tane servis yapacak ama 4 porsiyonluk.
Ha.
Anne yetmez biraz
Evet, hadi.
Yeter annem, yeter, sen koy
daha.
Biraz daha, biraz daha, biraz.
anneciğim, yeter, yeter, yeter. Yeter
Emin
Biraz daha anne
anneciğim.
misin anne?
Buse beni dinle, kemiklerini kırarım senin.
Evet, hızlanman lazım.
Tamam, şeker at. Bir yemek kaşığı şeker at.
Hiç yağ yok mu? Hiç tereyağı yok mu?
Ha.
Yağ almamış.
Bir yemek kaşığı
Tereyağı olsa daha güzel olur. Değil mi?
yağ konmaz ki ona.
Oh!
Tabii.
Oh!
Yeter, çok koyma. Tamam.
Tereyağı çok güzel bir şekilde meyve tereyağla sotelenir.
Tamam anneciğim, tamam. Ha. Tamam, onu sonra, onu sonra.
Özellikle bu tarz bir yemek yapıyorsanız kesinlikle tereyağı.
Tamam, bırak ya. Bir tas daha getir. Tas getirdin. Rendeni suya tut. Rendeni suya tut.
Ne yapacak peki şimdi?
Şimdi ne yapacak? İçi yapacak.
Neyin içini?
Şeyin içine, dolmanın içine.
Neyin?
Etli pazar.
Dolmanın içini. Tamam. Peki.
Tamam, bir de o küçük tencereyi getir Hafize.
Hangi?
O küçük tencereyi getir.
Hangi tencere?
Maviyi getir aşkım. Getir anneciğim, koy oraya, hazırla. Şimdi biraz pirinç çıkar. Dur bırak. Pirinç çıkar. Pirinç burada. Pirinç çık anneciğim. Pirinç çıkar. Bak küçük, yıka
Yıkamaya gerek var mı?
Yıkamaya gerek var mı?
yıka. Yıka yıka. Hayır, yıka.
Yıkamaya gerek...
Anne
Yıka anneciğim, yıka.
21'de...
yıkamaya gerek yok.
Yıka yıka yıka. Sen yıka, beni dinle.
Ne yapacak peki?
Sen yıkamıyorsun.
Yıkasın. Yıka.
Haşlasın bari pirinci, onunla var pişmeyecek.
Tamam tamam yeter. Yeter yeter anneciğim, yeter.
Bak bulgur olsaydı pişerdi.
Yeter. Yeter anneciğim, yeter. O kadar koyma, o kadar koyma.
Haşlasın.
Birazını dolmaya böl. Birazını al, dolmaya al, dolmaya al.
Ne dolması ya?
Ya iç yapacağız ya, ne dolması diyor ya.
Anne!
Anneciğim evet oraya koyacaksın.
Buraya mı?
Hepsini mi?
Hepsini değil, birazını diyorum annem ya.
Hani buraya mı diyor.
Birazcık daha al, birazcık daha al, biraz daha al, biraz daha al.
Ne ya? E ne kaldı anne, gitti ya.
Oradan değil anneciğim, çanaktan al diyorum ya.
Hani biraz daha sakin olsa belki annemin sakinliği bana daha çok yansırdı.
Çok paniklediler Buse.
Bırak ya, ocağa götüreceksin onu.
Neyi neyi?
Hangisini?
Onu ocağa götüreceksin çok.
Mavi tencereyi ocağa götürecek.
Mavi tencereyi ocağa götüreceksin ya.
Peki ne yapacak onunla?
Çok paniklediler.
Ya üstüne suyu koy Hafize. Üstüne suyu koy. Yayla çorbasını yapacak.
Haşlayacak mı?
Yayla çorbası.
Ha, yayla çorbası için.
Ha, koy anneciğim. Koy anneciğim, koy anneciğim, koy anneciğim.
İşte annen söylüyor yani bir yarısı çorba yarısı şey için.
Tamam.
Tamam.
Soğanını rendelesin.
Suyu koyacak. Soğanını rendeleyecek.
Salçasını koysun, kıymasını koysun.
Soğanını rendelemen lazım.
Tencere tencere.
Soğanını rendele. Çıkar süzgeci. Soğan burada, eldivenin de burada.
Tencere diyorum anne.
Ya tasın içine, tasın içine. Daha
Ha tamam.
Ha.
iç yapıyoruz yavrum.
Tamam tamam.
Ha, iç yapıyoruz ya.
Rendelesin mi yoksa makine mi kullansın?
Ay iyice acemi oldu ya.
Anne gel de sen gör burayı bir de.
Rendele aşkım hadi.
Tamam anne tamam.
Rendelesin mi makine mi kullansın?
Rendelesin, rendelesin, rendelesin.
Robot gibi.
Atıver, atıver, atıver.
Dur
Kız dur
Evet.
anneciğim dur.
değil, dur değil. Suya tutma yahu. Kabuklu şeyi niye suya tutuyorsun ya?
Anne yapıştı yapıştı.
Kızım tasın içine soyacaksın.
Ha, tamam.
Gördün mü?
Hadi anne.
Azarı böyle işitirsin. Kabuklu şeyi niye suya tuttun ki?
Hadi, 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 hadi.
Niye suya tuttun ki?
Hadi.
Elmayı orada unuttu bıraktı.
Değil mi yani? Evet.
Dinlemiyor ki sizi Aysel Hanım.
Evde de öyle.
Evde de öyle, ben bildim zaten.
Evde de.
Evde de öyle.
Hadi, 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 hadi.
Ya annem bana diyor ama kendisi de zaten burada fazlasıyla inatçılık sergiledi.
Kıymayı koy, kıymayı koy.
<laughs> Hepsini mi koyuyor?
Koy, koy, koy. Tuz at, tuz at, tuz at, tuz at.
Çok değil mi o? Çok.
O etli iyi olur. Tamam. Karabiber,
Oo, çok tuz döktü
Karabiber.
karabiber, karabiber,
Buse.
Pul biber almadım.
karabiber.
Çok.
Fark etmez, koy sen. Önemli olan
Çok oldu ama.
Yeter.
salça, salça.
Bir kaşık.
Salça at, at. Bir de at, iki de at. At sen, at, at, at çabuk.
Yetişecek mi? Pişmeye koyması lazım.
Yetişecek, yetişecek. Yetiş.
Milföyleri koyması lazım.
Tamam.
Milföyler nerede?
Ha bize sıvı yağ da koy biraz, sıvı yağ da koy.
Pişmeyecek yoksa milföyler.
Pişecek, pişecek.
Oo, suya falan havada uçuşuyor.
Koş ellerini yıka, koş ellerini yıka, koş ellerini.
Anne karıştırmadım daha.
Tamam, gelip gidip karıştır. Sen milföyleri koyacağız. Koş, yıka ellerini, yıka ellerini.
Artık salçalı milföy gelir.
Yıka ellerini, yıka.
Of.
Of of değil Hafize, of of değil. Hadi bakayım, hadi yetişecek.
Hadi tempoyu arttır
Of
Hadi bakayım,
anne artık
deme anne de
hadi.
bu ne?
Buse. Duydun mu?
Yetişmeyecek
Of
Şeyi karıştır,
milföy.
dediğini duymayacağım Buse.
kaşık al, kaşık al. Elmayı karıştır.
Annesi yok bu işin.
Elmayı karıştır.
Neyle
Bunun suyu yok.
Tamam.
karıştıracağız?
Bakalım zerre çıkış.
Tamam mı?
Salçalı kaşıkla mı?
Anne bunun suyu yok.
Suyu olmayacak, tamam.
Bak gördün mü? Evet ya yanacak
Yarım al.
Anne yanıyor.
çünkü.
Yanmaz, yarım aldın mı?
Ben sana dedim ya elmayı unut diye, bak yanacak diyor bak.
Ceviz at, ceviz at, ceviz at.
Üstüne.
Ha ceviz at, hadi ceviz at.
Bunu rondodan geçirmeyeceğiz mi?
Tarçın oldu mu? Tarçın koydu mu?
Ya bırak rondoyu mondoyu, at ya.
Tamam.
Ha, eliyle biraz kır hadi çabuk hadi.
Eliyle kırsın değil mi?
Hadi anneciğim, hadi anne.
Buse kulağın bende olacak.
Ya şu tahtada kavanozun altıyla kırı kırı ver hadi.
Ya anne tamam işte oldu.
Tamamı yok işte, dinlesene.
Anne ya tamam yanıyor.
Tamam ört, ört, ört. Milföylerini açma.
De.
Elini yakma, fırından tepsi al.
O yağlı olmadı ya.
Elini yakma, fırından tepsi.
Bu nasıl bir içi oldu ya? Ben böyle milföyün içini yemem ki.
O yağ olmaz, ben ilk defa duyuyorum ya.
Çok kötü bir tatlı bu olacak bu yani.
Hadi gel gel Hafize gel.
Bence de kötü oldu çünkü cevizler falan.
Bu olmadı ya.
Aç, koy tahtana, koy tahtana. Oldu oldu.
İçine şeker koydu mu?
İt tepsiyi, it tepsiyi. Nerede açacaksın hamurunu?
Tamam.
Açmasın bile, koysun katlasın getirsin.
Koy, aç hamurunu al, hamurunu al. Al al hamurunu al.
Bu şekerli bir şey. Şeker koydu mu içine?
Koydu koydu, yaptı.
Ben görmedim.
Buse kız çok sabırlı yalnız bak. Annesi o kadar bağırıyor hiç ses çıkmıyor.
Evet.
<laughs> Gördün mü?
Hafize hadi hadi kurban oldum.
Tamam anne tamam.
Hadi bastır bastır, açılır onlar. Kulaklı kulaklı olur sonra.
Bastırdım bastırdım.
Hadi aşkım hadi bastır bastır. Hemen yumurtanın sarısını ayıkla, şey yap.
O böyle kabak çiçeği gibi açılır.
Tas al. Tamam hadi anneciğim, hadi aşkım
Açılmaz.
O yüzden böyle tam kapatması gerek.
benim. Hadi annem hadi hadi. Hadi yavrum.
Şöyle kapattı Buse'ciğim.
Heh.
Bunlar hortluyor.
Tamam. Pörtlesin, öyle olur, gözükecek zaten.
Pörtler çünkü. Hayır pörtler.
Öyle olur, görüntüsü öyle olur.
Hayır öyle olmaz.
Öyle olur.
Aysel Hanım kendinize göre değiştiriyorsunuz menüyü.
Öyle olur. Hayır, öyle olur.
Hayır efendim. Onların katlayış şekli vardır.
Hadi Hafize bak. Yok, tas getir, tas getir, tas.
Su koyarsanız, ıslatırsanız milföy yapışır.
Tas getir. İki tane tas, iki tane. Birine sarısını koy, hemen elinle sürüver.
Evet, bir püf noktası verelim o zaman.
Elinle sürü.
Bir tane mi sarı?
Ya bir tanesinin sarısını vur annem. Sarısını hemen sürüver elinle, at fırına, at fırına.
Evet, milföylerinizi eğer suyla yapıştırırsanız daha iyi yapışır ve açılmaz.
At fırına, at fırına.
Bu bir. İkincisi de aslında tarçın o kadar güzel bir evlilik yapmıştır ki ceviz ve elmayla. Tabii kavursaydı daha lezzetli olurdu tereyağla.
Servis tabaklarını at.